Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz. Mutlu bir gün geçirmenizi dilerim. İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Biliyorsunuz bugün e, Sevgililer Günü. Sevgililer Günü aşkın en parlak ve coşkulu renklerinin buluştuğu özel bir gün. Bugün sevgililerin birbirine duydukları derin sevgiyi, tutkuyu ve bağlılığı kutlamak için bir fırsat sunuyor. Birbirinize sıkı sıkı sarılan eller, içten gelen gülücükler ve gözlerde parlayan bir sevgi, Sevgililer Günü'nün ruhunu yansıtıyor. Bu özel gün sevdiklerinizle zaman geçirmenin, onlara değer vermenin ve birlikte unutulmaz anılar oluşturmanın bir zamanıdır. Birlikte romantik bir akşam yemeği, güzel bir yürüyüş ve sadece birlikte vakit geçirmek bile kalplerimizi daha da yakınlaştırır. Ancak Sevgililer Günü sadece bir günle sınırlı değildir. Gerçek sevgi her gününüzü aydınlatan bir mum gibidir. Sonsuz ve hiç solmayan bir ışıktır. Bu yüzden Sevgililer Günü kutlamak güzeldir. Ancak sevgimizi her gün hatırlamak ve ifade etmek daha da önemlidir. Unutmayın arkadaşlar, sevgi paylaşıldıkça çoğalır ve dünyayı daha güzel bir yer yapar. Sevgililer Gününüz kutlu olsun dedikten sonra fincanımızı açalım. Bakalım bugünkü enerjiler neler söyleyecek. Tabağımızı kenarıya alalım. Neler fısıldayacak içini görebildiğiniz kadar sizlere şöyle göstereyim. Evet, fincanımızı bırakalım. Evet arkadaşlar, içtiğim kahveyi kodladım ve biraz kahve koydum. Yayılsın enerjiler, ne varsa çıksın. E, şifalı duamı ettim. Kodlayarak geldim, odaklanarak. E, üzerinizdeki tüm gözler, nazarlar, tüm kötü enerjiler, blokajlar e, açılsın. Kapanmış işleriniz açılsın. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin dostlarım. E, sizler de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın. Şifalı bir açılımdır. Sonuna kadar videoyu izleyin ve takipçilerime, abonelerime niyet ettim. Onlar için şifalı bir açılım yaptım. Uyumlanabilirsiniz. Kötüleri evrene yollayabilirsiniz. Genel kolektif bir açılım, özel açılım değildir arkadaşlar. Ee, özellikle sevgili takipçilerim, kanalımdaki bütün özellikler açıldı. Bundan sonra lütfen siz de katıl butonuna tıklayarak e, oradan kendinize uyan üyeliği seçerek bana desteklerinizi esirgemeyin. Hem alma verme dengesini korumak adına hem de emeklerimin karşılığı olarak bunu sizden bekliyorum arkadaşlar.
Eksik olmayın. Yorumlarda da sürekli olarak görüyorum. Teşekkür ediyorsunuz. İyi dileklerde bulunuyorsunuz. Bu iyi niyetlerinizi süper teşekkür butonuna da tıklayarak gösterebilirsiniz. Şimdiden hepinize, sizlere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, açılımımıza başlayalım. İlk gördüğüm büyük bir, bir anahtar ve yanında bir çiçek çıktı. Uzun bir yol var. Yurt dışına iş için gidiyorsunuz. Beklediğiniz resmi evrak olumlu sonuçlanıyor. Bunu gösteriyor. Adınızda, soyadınızda Y, I, T harfleri çıktı dostlarım. Evet. Evinizin, hanenizin içinde toplu bir para çıktı. Bakın, e, paranın yanında da siyah e, ya da koyu renklerde bir araba, taksi, cip gibi görünüyor. Bir de yanında ev çıktı arkadaşlar. <coughs> Pardon. sekiz rakamı çıktı. sekizli vadelerde e, bunları iki kişi gücünü birleştirmiş. Hanenizden akrabanız olabilir, yakın arkadaşınız olabilir. Uyanları alın lütfen. İki kişi gücünü birleştirmiş alıyorsunuz. Adında soyadında bu kişilerin A, B, V, S, I harfleri çıktı. Güle güle kullanın inşallah diye güzel kodlayalım. Güzellikler gelsin hayatınıza arkadaşlar. Evet, yere dökülen e, şurada e, bakın asma yaprağı şekli çıktı arkadaşlar. Tam da şurada biraz dibe doğru çıkmış. E, hayatınızda bu dönemde maddi ve manevi kayıplar yaşayacağınızı işaret ediyor. Kaybedilecek maddi kazanca, özgürlüğe ve huzura delalettir arkadaşlar. Sıkıntılı zamanlar yaşayacağınızı, fakat mücadele ederseniz bunlardan kurtulacağınızı gösteriyor. Aynı zamanda yaşanacak olan ayrılığa ve hasret çekmeye de işaret eder. Adınızda soyadında I, C, K, L, E, Y harfleri çıktı. Evet. Devam edelim. Bir mahkeme salonu çıktı arkadaşlar. Tam da şurada. Bakın. Bakın elleri kelepçeli, hatta serbest kalan birisi ve bir mahkeme salonu çok net çıktı. Ee, cezaevinde yatan bir yakını suçsuz olduğu anlaşılıp e, dava görülüyor. Dava sonunda anlaşılacak. Bu kişinin adında soyadında S, I, E, N harfleri çıktı. İkili vadelerde serbest kalacak, özgürlüğüne kavuşacak görünüyor. Dava olumlu sonuçlanıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Dedikten sonra devam edelim. Ee, bir saniye arkadaşlar.
Evet, tam da sizlere göstermek istediğim yerde timsah ve gölgesi çıktı. Bakın çok net, timsah ve gölgesi alt alta çıktı arkadaşlar. Düşmanlarınızın e, ve rakiplerinizin e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, olduğunu gösteriyor. Özellikle de bu dönemde rakipleriniz ile e, sıkı bir mücadele içerisine gireceğinizi, zamanla bu mücadelenin savaşa dönüşeceği anlamına geliyor. Bu kişilerin adında soyadında P, I, T, R, N, O, B harfleri çıktı. Çünkü bunlar birkaç kişiler. Bu dönemde hayatınızda beklenmedik ve güçlü bir etki yaratacak olayları işaret ediyor. Timsahın altında da timsahın gölgesi belirmiş. Demin söylemiştim arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bir tehdidin veya riskin varlığını işaret ediyor. Timsah gölgesi sizin hayatınızda gizli veya belirgin bir tehlikenin farkında olmanız gerektiğini vurgular. Bu sembol sizin çevrenizdeki insanlara veya durumlara karşı dikkatli olmanız gerektiğini ve olası tehlikelerden korunmanız gerektiğini gösteriyor dostlarım. Uçan süpürgeye binmiş bir kişi çıktı. Genellikle hayatınızda beklenmedik ve heyecan verici bir değişimin habercisidir bu sembol. Sizin alışılmadık bir maceraya atılmak. Tam da şurada arkadaşlar. Çok net görünüyor. Evet. Tam parmağımın ucunda bakın. Uçan süpürgeye binmiş birisi. Evet. Ee, bir maceraya atılmak veya rutinlerinizi terk etmek için cesaretli bir adım atmaya hazır olduğunuzu da gösteriyor. İçsel gücünüzü ve yaratıcılığınızı kullanarak hayatınızda yeni bir gün, yeni bir gün, yeni bir yön belirlemeye kararlı olduğunuzu ifade ediyor. Ee, sıradanlıktan sıyrılıp hayatınızı daha renkli ve ilginç hale getirme arzunuzu temsil ediyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evinizin içinde bir kişi hasta yatıyor. Adında soyadında E, N, Ç, I harfleri çıktı. Bazı tahliller, tahliller yaptırmışsınız. Ee, kötü sonuçlar bekliyorsunuz. Oldukça hasta görünüyorsunuz. Ağrılarınız var, korkuyorsunuz. Fakat e, bu sorunlar e, geçici. Temiz çıkıyor tahlil sonuçlarınız arkadaşlar. Rabbim acil şifalar versin en kısa zamanda. Sağlığınıza kavuşun, yenilenin arkadaşlar. Eskisinden daha sağlıklı olun diye kodlayalım. Güzel günler gelsin. Şifanızı bulun inşallah tez zamanda. Evet, tabağımızı dökelim.
Bakalım tabağımızın enerjileri neler söyleyecek, neler fısıldayacak dostlarım. Çok ferah çıktı. Ama hanenizin içi hmm, bir okuma yaptırıyorsunuz. Bir mevlüt görünüyor okuma. Rabbim dualarınızı kabul etsin inşallah. Amin. Yorumlarda da yazın bakalım. Okuyorum çok değerli arkadaşlar. Nokta dahi olsa yorum yapın. Neler yaşıyorsunuz, neler oluyor hayatınızda. Evet. Devam edelim. Birli vadelerde adında soyadında ilk harfi İ olan bir kişi partnerini yüzük hediye almış görünüyor arkadaşlar. Bir kutunun içerisinde size söz, nişan, e, ciddi adımlarla geliyor. Bunların hazırlığına başlıyorsunuz. Evet, hayırlısı olsun hakkınızda. Bir ömür boyu mutlu olun inşallah diye kodlayalım. İki kişi kendi şöyle diyelim, kendi arabanızla, aracınızla bir yola, tatile ya da akrabalarınızın yanına orta uzaklıkta bir yola ziyarete gideceksiniz ya da tatil amaçlı gideceksiniz. Uyanlar alın arkadaşlar. Ve aslan, terazi, kova etkili ex partneriniz size dörtlü vadelerde adım atacak. Ee, barışalım diyecek, e, pişman olmuş, dile getirecek, sizden özür af dileyecek, gönlünüzü alacak. Elinde de zarif bir hmm, aşkınızı yansıtan kalp ya da sonsuzluk işareti olan bir kolye ile size iki üç gün içerisinde geliyor arkadaşlar. Evet. Bir ömür boyu mutlu olun inşallah diyelim şimdiden sizlere. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Ee, Türkiye'den, Azerbaycan'dan, Almanya'dan, Kıbrıs'tan, Hollanda, Bulgaristan, Özbekistan, e, Fransa, İsviçre ve adını sayamadığım, burada unuttuğum tüm ülkelerden ruhtaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum bana desteklerinden dolayı. Buradan onlara kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Çok öpüyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sayenizde büyük bir aile oluyoruz, büyüyoruz arkadaşlar. Evet, sizlere selamlarımı yolluyorum ruhtaşlarım ve çok çok teşekkür ediyorum. E, alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Ee, sevgili takipçilerim, e, kanalımdaki bütün özellikler açıldı. Bundan sonra lütfen siz de katıl butonuna tıklayarak e, buradan kendinize uyan üyeliği, üyeliğe tıklayarak bana desteklerinizi esirgemeyin. Hem alma verme dengesini korumak adına hem de emeklerimin karşılığı olarak bunu sizden bekliyorum dostlarım.
Ee, süper teşekkür butonuna da basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla da beni destekleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Çok öpüyorum. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Bir ömür boyu sevdiklerinizle mutlu olun diye kodluyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.